Hepinize merhaba. Bu sefer arkadaşlar gördüğünüz gibi altı yüz yetmiş dokuz kupayız. Arkadaşlar burada havuçlar var. Arkadaşlar burada ödüller biriktirdim. Brawl Pass falan biriktirdim. Bu hesap karakter çıkmıyor. İki tane karakter çıkarana kadar havuç yiyeceğim. Evet. Hadi başlayalım. Hı. Havuçlarımızı şöyle almam lazım. Ha. Rastgele veriyorum arkadaşlar. Evet, ilk kutumuza geldik. Çıkmadı bir şey. Jesse'mizi aldık, bu sayılmıyor. Dolayı gibi Jesse'ye veriyorum. Çıkmadı. Brawl Pass'te üç kutumuz var. Bu kadar video. Biz bir el falan atarız. Hadi abi çık artık. Abi çıkmıyor. Ha, Rico çıktı. Kabın tadını beğenmedim. Rico çıktı. Arkadaşlar o zaman Rico ile maç atalım. Ben ona gireyim. Alayım şunu. Arkadaşlar şöyle yapacağım. Maçta maçta diyeceğim. Video kısa ama eğlenceli olacak. Bugün mükemmel video gelecek. O da TikTok olacak. Videoyu yani güzel video olsun diye attım. Bu kadar bilgisayar hiç oynanmıyor kankalar. Oyuncusun he. Oyuncusun. Oh. Arkadaşlar hızlı konuşuyorum çünkü video zaman bitecek. Gel. Ya abi. Ah. Ölmedim. Şimdi öldüm. Gel. Oto oynuyorum arkadaşlar. Çünkü yani çok zor.
E bunu bunu oynayacaksın, yapacaksın da. O zaman ne anladı be? Bu ne ya? Bir tane daha ele sığar mı? İki dakika. Tamam. Tekrar oynaya basıyorum. Videonun ortasından kesilirse kızmayın arkadaşlar bana. Bu havuç bitmek üzereydi. Ben bunu yiyorum oradan. Diğer havucu yiyeceğim. Bir de biz niye havuç yiyoruz ki? Yani. Arkadaşlar niye havuç yediğimizi anlayamadım. Hiç kutu almayacağım, birinci olacağım. Bir dakikam kaldı. Bas gaza! Gel. Gel bakayım aslan parçası. Ya bu video bana iki tane karakter çıkarttırdı ha. İyi ki çekmişim bu videoyu. Kupa ödüllerini aldım arkadaşlar. Oo! Hesaplaşma tamam. Bir dakikamız var. Tamam hesaplaşma. Yenerim artık. Gel aslan parçam benim. Gülüm benim. Arkadaşlar ben niye havuç yedim anlamadım. İşte bu! Arkadaşlar videoyu hızlı keseceğim. Bu tarz videolara daha çok gelmesi için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.